Necmuddîn Dâye'ye göre zikrullah'ın altı mertebesi vardır. bir. Zikr-i Lisan. İkrar iledir. Dilimizden sürekli olarak zikrullah'ın eksik olmaması neticesi, Allahu Teala son nefeste iman nimetini ikram ederek kulunu zikredecektir. iki. Zikr-i Erkan. İbadet ve amelleri eksiksiz yaparak Allah'ı ibadet ile zikretmenin neticesi, keramet kapısı aralanacak, Allah kulunu yüceltecektir. üç. Zikr-i Nefs. Emir ve yasaklar. Helal ve haram hudutlarına titizlikle uymak ve teslim olmak neticesi, Allahu Teala kulunu İslam nuru ile zikredecektir. dört. Zikr-i Kalp. Kötü ahlakı terk, iyi ahlakla bezenmektir. Siz beni güzel ahlakınızla zikredin, ben de size sadece benimle baş başa kalmanın lezzetini vereyim. beş. Zikr-i Ruh. Sürekli kelime-i tevhid zikriyle Allah'ı birlemek ve ona sonsuz muhabbet duymaktır. Siz beni tevhid ve muhabbetle zikredin, ben de sizi tevhid ve kudret ile zikredeyim. Kurbet, Allah'a yakınlaştıran her türlü vasıtayı emre amade kılmak demektir. Artık Allah ile dostluk başlamış olur. Neticesi veli bir kul olmaktır. altı. Zikr-i Sır. Allah'tan başka tüm varlıklardan vazgeçip sadece Allah için var olmaktır. Karşılığı ise ahirette Allah'ı görmek, cemalullah şerefine kavuşmaktır. Gerçek zikirde Allah ile kul bütünleşmiştir. Ahzab suresi kırk bir ve kırk ikinci ayetler. Ey iman edenler! Allah'ı çok zikredin, onu sabah akşam tesbih edin. Zikrullah, kalbin o yüce kelimeyle teması, yaklaşması ve onu unutmamasıdır. Yoksa kuru kuruya dilin harekete geçmesi ve şuursuzca bir kelimenin tekrarı zikir değildir. Huzurlu bir yaşamı arzu eden mümin, bu arzusuna ancak sürekli zikrullah ile kavuşabilir.
Zikir, kulun Allah'ı düşündüğü ve kalben onunla barışık olduğu tüm zamanları kapsar. Bu birlikteliğin kanıtı ister dil ile, ister kalben beraberliği sürdürmektir. Huzurlu bir yaşam sürmenin sırrı, kalbin Allah'a bağlanıp zikrullah ile birleşmesidir. Zikirle kaynaşan bir yaşam biçiminde sıkıntı ve ızdırap olmaz. Tanımı yapılan bu tür kalbe kalbi selim denilmektedir. Zikrullah'ın diğer farzlar gibi belli bir sınırı yoktur. Bu nedenle zikrullah'ı terk etmekten dolayı kabul edilebilecek bir özür ileri sürülmez. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de zikrullah icrası için belirli zaman dilimi tavsiye ediyor. Bilhassa sabah ve akşam vakitlerinde kalbin Allah'a yaklaşmasına vesile olan etken ve özellikler olduğu beyan ediliyor. Bu tavsiye çerçevesinde özellikle tesbihat, zikirlerin temeli ve başlangıcı sayılmış, sabah ve akşam ise meşhur vakitlerden kabul edilmiştir. İsmail Hakkı Bursevi bu ayeti açıklarken zikreden bireyleri zikirlerine göre şöyle ayırmıştır. Bazı kimseler Allah'ı eserini hatırlamadan, düşünmeden, sırlarını görmeden lisan ile zikreder. Bu faaliyetin sevap yoğunluğu düşüktür. Bazıları zikredileni düşünür, eserlerini kavramaya çalışarak diliyle zikrullah'a devam eder. Ancak Allah ile kurulan bağda derinlikli bir yakınlık veya Allah ile bütünleşme eksik olduğundan bu zikir öncekine göre daha makbuldür. Bazıları lisan, akıl, kalp, ruh ve sır ile zikrederler. Bu tarz mukarrebun olanlara, peygamberlere, enbiyalara, kamil velilere hastır ve makbul olan zikrullah'ın ta kendisidir. Zikrullah'ın artırımı ile yukarıda belirtilen en alt derecede en tepe nokta olan sır makamına kadar ulaşılır. Bu makam artık velilik makamıdır. Bazı müfessirler Allah'ı çok zikredin ayeti kerimesinden murat Allah'ı sevmeye işarettir.
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, kişi sevdiğiyle beraberdir buyurmuşlardır. Muhyiddin İbni Arabi, Allah'ı çok zikrediniz ayeti kerimesini tefsir ederken, nefis makamında dilimizle, kalp makamında huzurla, sır makamında yakarışla, ruh makamında tevhidin tam olarak kalpte kökleşmesiyle, müşahede, hafz makamında ise Allah'a kavuşmak arzusuyla, vuslat, zat makamında ise Allah aşkıyla yanarak fena fillah zikredenlerden olunuz ifadesini kullanmaktadır. Ey iman edenler! Allah'ı çok zikrediniz ayeti kerimesi, yaşam ve ibadet ortamında zikirsiz bir an bile düşünülemeyeceğinin bir işaretidir. Tüm ibadetler zikrullah ile başlar. Zikirle başlamayan ibadet türü yoktur. Hatta yemek yeme düzeni bile zikir ve şükür arasında kurgulanmıştır. Namaza Allah'ı zikrederek başlıyor, daha sonra selam vererek tamamlıyoruz. Oruca Allah'ın adıyla başlıyor ve onu zikrederek açıyoruz. Allah'ın adı anılmayan kesimler ve kurbanların eti yenilmez. Hacda lebbeyk, lebbeyk diyerek Allah'a olan yakınlığımızı ve teslimiyetimizi ilan ediyoruz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Allah'ı zikreden bir kimseyle gaflete dalıp zamanını boş geçiren, Allah'ı unutan kimsenin farkı, diri ile ölü arasındaki fark gibidir buyurmuşlardır. Zikrullah ile meşgul olmayan kalbin durumu cansız bedenle eşdeğerdedir. Bu hadis-i şeriften çıkardığımız sonuç şudur. Zikrullah'a devam eden ve zikir üzere vefat eden insan diri hükmündedir.